Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen operasyonlarda, birçok suça karışan İPEKLERBAYSALLAR isimli silahlı suç örgütüne darbe vuruldu. 19 Kasım 2024 tarihinde Yalova, İstanbul ve Diyarbakır'da eş zamanlı olarak gerçekleştirilen operasyonlarda 15 şüpheli gözaltına alındı. Operasyonlarda 26 tabanca, 591 fişek, 1 kılıç, 34 kilogram esrar, 28 gram skunk ve 3,76 gram kokain ele geçirildi. Gözaltına alınan şüphelilerden 9'u adli kontrol kararıyla serbest bırakılırken, örgüt elebaşı Ü, B ile birlikte H, I, O, A, K, Ö, S, 1000. K ve 1000. T, K, 6 şüpheli tutuklandı. Daha önce suça karıştığı tespit edilen örgüt elebaşı E, I ve 5 örgüt üyesi de tutuklanarak cezaevine teslim edildi.